10 dakikada hazırlayabileceğiniz çok pratik yeşilliklerden oluşan Adana usulü teretür yapımı paylaşacağım. Yeşilliklerimizi tek tek yıkadık. Kesme tahtam ve bıçağımı alarak yeşilliklerimi ince ince kıymaya başlıyorum. Marulumuzun en orta göbeğinden 6-7 yaprak kullanalım. Yarım demet maydanoz, 3-4 dalda yeşil nanemizi ince ince kıyıp uygun bir kap içerisine alalım. Ben yeşillikleri ince ince kıyarken sizler de kanalımızı bu videomuz ile keşfettiyseniz kanalımıza ücretsiz abone olarak zil bildirimini açmayı unutmayın. Videolarımızın devamlı olması adına beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca videolarımızı sosyal medya hesaplarınızdan sizler de paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Videomuzun açıklama kısmında malzeme listesini ve yapılışını bulabilirsiniz. Yeşilliklerin üzerine bir çay kaşığı tuzumuzu gezdirelim. Elimizle ovalayıp suyunu saldıktan sonra elimizle yeşillikleri sıkıp başka bir kaba aktaralım. Üzerine bir diş sarımsak ezelim aparatta, dilerseniz rendeleyebilirsiniz. Bir kase katı yoğurt ilave edelim. Bir kase tahin ilave edelim. Yarım limonumuzu sıkalım. Ve kaşığımız ile güzelce karıştıralım. Dilerseniz bu aşamada rondoda kullanabilirsiniz. Yoğurt ve tahin kıvamını, tuzunu kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Yarım çay kaşığı tuz ilavesi yaparak karıştırıp servis tabağıma aktarıyorum. Mezemizin üst süslemesini zeytinyağı, pul biber, ceviz ve son olarak da yeşil nane ile süsleyeceğim arkadaşlar. Sizler de kendi istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Önümüz yeni yıl davet sofralarına 10 dakika gibi kısa sürede hazırlamanız mümkün. Kanalımızdaki diğer tariflere de bakabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olan herkese kolaylıklar diliyorum. Afiyet bal şeker olsun. Bugünkü videomu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.